Şeref benim için.
Ne?
Sabah kahvemi oğlumla içiyorum. Ne büyük mutluluk. Ne büyük mutluluk.
Ay gel gel.
Şunları da kağıda alalım.
Ay ama sümüklüme.
Evet, hayır vallahi gözüme.
Ay burnunu sildin kız, demin gördüm.
Ama bende sümük yok. Bu gözümden şimdi damlatıyorum ya, o geliyor.
Aa, tamam, sümük olsa ne olur?
Vallahi. Hiç ben. Hayır yok yani.
Ay anne bırak şu bezle uğraşma ay.
Atayım.
Oturamıyor ki.
Aydın bu ne? Naylon torbaların içinden çıktı. Kara torbaları.
Aa, ben sana getirmişimdir.
Ne bu? Bilmiyorum ki.
El kremi.
Allah iyiliğini vermiş. Bakıyorum bakıyorum.
Koşuyor ani ani. Anne burada niye bir tane bigudi kalıyor?
Orası ters döndü, karavel oldu, çirkin oldu ondan.
Hı. Bu benim.
Sen nasıl istiyorsan.
Ben bir tane daha attım sabah. Şeker dök. Çok doldurma benimkini anne. Tamam.
Hı.
Ben çok nefret ediyorum.
Ben de dolu severim.
Sevmem öyle ağız, dudak payı diye bir şey var. Çok görgüsüzlük o doldurmak.
İyi. Ne bileyim.
Ama görgüsüzlük.
İşte halbuki gördüğüm var benim ama.
Fişi çıkar anne. Görgün mü?
He, yani ben görgüsüz müyüm artık?
Ay. Estağfurullah be, kim dedi?
Aydın'ım su da.